Donuyoruz.
Konuşuyorum ama sanki monta
Donuyoruz.
Konuşuyoruz ama
gibiyim.
Nece konuşuyoruz, konuşuyoruz ama anlamıyoruz.
nece konuşuyoruz, konuşuyoruz ama anlamıyoruz.
Bana hakikaten bu Safiye Soyman'ın karısı Faik'i hatırlatıyor.
Kocası, karısı.
Karısı, <laughs> kocası.
Kocası pardon.
Faik abi bizim izleyicilerimizden ya.
Bir göster ya.
Faik abi bizim izleyicilerimizden.
Bir göster ya. Bak.
Faik abiye selamlar buradan.
Bak biliyorsun Faik abi çorbacıdır. Bu da makarnacı. Bak bir göster. Yan yana getir.
Nerede benzemiyor bile.
Benziyor, benziyor ya.
Oo vallahi benziyor.
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin ya.
Bak.
Ya sen nasıl bir adam?
Çorbacı Faik, makarnacı Terraneo.
Ya sen nasıl
Bak
Ne
bir adam?
çorbacı.
çorbacısı ya?
Oo, Ankara'nın en meşhur çorbacısı Faik'indir. Oo, herkes Ankara'da çorbayı ondan içer.
Hangisi o ya?
İsmini
Meşhur çorba.
Abi nereden nereye kaçırıyorsun?
vermeyelim. Bak.
Nereye gidiyorsun? Ben böyle bir adam...
Acaba Terraneo'nun da karısı meşhur bir sanatçı mı?
Abi ben böyle bir adam görmedim ya. Allah seni kahretmesin ya. Allah seni kahretmesin ya.
Bak Safiye Soyman'ın Faik'i, Sofia Loren'in Terraneo'su. <laughs> Sofia Loren'le Terraneo bir aşk yaşamış mı? Bir bakın ya, bir magazin literatürüne bakın. 53 doğumlu.
Nerede yaşamış be abi ya?
Bak Sinyor Terim'le aynı yaşta.
Faik abi daha güzel giyinmiş ama.
53'lü.
Evet.
53'lü.
62 yaşında.
53'lü.
Faik abi daha yakışıklı.
Faik abi kaç bilmiyorum.
53, 53.
Ben havaya girdim.
Şeye de benziyor ya.
İbrahim Tatlıses yazık andı benim ayemi.
Faik abi daha yakışıklı ama Faik abi ondan.
Şeye de benziyor.
Şimdi
Bir daha 53 desene.
Profesör
bu İbrahim Tatlıses'in ruhunu yasatmak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim sana.
O da lahmacuncu ruhunu.
Yaşıyor adam, ölmedi ya. Tövbe estağfurullah.
Adam geldiğinden beri yalnız aynı kıyafetle ha.
He? <laughs>
Biraz, bir dakika.
Bir dakika dur. <laughs>
Faik'ten örnek alsın. Ya arkadaşlar bir montajla Faik abinin bu cıvıl cıvıl.
Geldiğinden beri aynı. Bu biraz Kemal Kılıçdaroğlu'nu andırıyor mu?
Ooo Kemal. Aa, Allah andırıyor.
Şişman.
Kemal Bey'i de andırıyor ya. Koyun Kemal Kılıçdaroğlu bak. Kemal Bey'in saçlısı.
Yok ya.
Vallahi andırıyor ya. Bak vallahi Kemal Bey'i de nereden buldun ya?
Şeye benziyor.
Faik'i geçti, Kemal Bey'i daha çok andırıyor bak.
Muhittin mesaj atmış Muhittin.
Bir adam rahmetli oldu ya, bir profesör vardı.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Aytunç Altındal vardı değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen bile
Profesör değil de rahmetli oldu.
Ceket, Faik abinin ceketi çok güzel ama.
tarihçi.
Abi Faik abi çok güzel giyiniyor yalnız.
Vallahi çok güzel. Çok şık bir ceket.
Faik abi ben sana söyleyeyim mi?
Abi bence Faik abinin kıyafet stilini bir şu Terraneo'ya giydirelim.
Çok güzel giyiniyor.
Hangisi daha İtalyan baksanıza.
Faik abi tam Sicilyalı ya.
Abi ben sana söyleyeyim mi?
Michael Corleone'nin kuzeni gibi ya.
Faik abi son derece monşer yakışıklı abi ötekisine.
Michael Corleone.
Baksana abi geldiğinden beri aynı
Ertem kaldıralım.
Ver
Ertem.
kıyafetle geziyor ya.
müziği.
Kaldıralım.
Olmaz olmaz. Ne ya sen Faik senin arkadaşın diye. Faik abinin aleyhine değil ki bu.
Kim? Faik abi adamdır ya.
Faik abiyle ne alakası var ya?
Aleyhine değil ki bu. Aleyhine değil ki bu olay.
Yok abi şimdi benzeme olabilir ya.
Ya benziyorlar abi. Yalnız Kemal Kılıçdaroğlu da benziyor.
İnsan insana benzer kardeş.
Hakikaten benziyor ya.
İnsan insana benzer ya.
Benziyor, benziyor bak. İtalyan havası. Peki bir şey diyeceğim. Terraneo'ya Faik abinin kıyafetlerini giydirsen olamaz mı zaten?
Niye giydireceksin ki ya?
Ne bir giydir bir görelim. Önüne geleni giydiriyoruz. Bir de bir kıyafet giydirelim.
Ertem'cim hadi Ertem'cim çekelim de abi.
Bir şey söyleyeceğim ama ya Sinan abi.
Tamam benzettik tamam.
Ha, illa Fenerbahçe'yi koruyacak. Onun derdi Faik değil.
Ne koruyacağım ben
Hadi bir kahve molası
Şimdi
Fenerbahçe'yi ya?
verelim. Kahve
anladı.
Hadi kahve içelim ya.
molasından sonra Terraneo'ya...
Tamam güzel mi?
Terraneo Sofia Loren'in sevgilisi miydi?
Ne alakası var?
Öyle bir istihbarat geldi.
Kaç yaşında adam ya?
Oğlum Sofya Loren kaç yaşında? 80 yaşında lan.
Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra sıcak transfer gelişmeleri var.
Yaşlı seviyormuş. Yaşlı şey gibi.
Çok özel haberler var.
Pensilvanya'ya giden gibi.
Reklamları bekleyin. Reklamlardan sonrayı bekleyin. Çok önemli görüntülerle karşınızdayız. Ya Rasim ya.
Sevgili seyirciler, biraz önce Trabzonspor Genel Menajeri Sayın Süleyman Hurma ile konuştum.
Oo. Zaten Süleyman Hurma aramıştı beyefendiyi. Onu da burada söyleyelim.
Ama ben konuşamadım.
Sayın Süleyman Hurma ile konuştum. Buradan Sayın Süleyman Hurma'ya bir kez daha hayırlı olsun diyoruz.
Vay Hurma vay.
Gittiği her yerde büyük başarılar elde eden, tuttuğunda bırakmayın.
Mancini'yi kovdunuz.
Ya sen ne biçim adamsın kardeşim? Ayıp
Prandelli'yi
Peki ben size bir
ya.
kovdunuz.
şey söyleyeceğim.
Ya biraz rakibine saygın olsun ya.
Bir dakika. Bir dakika müsaade
Ne
Yok ya abi ya.
et.
terbiyesizsin ya.
Müsaade et. Müsaade et.
Ayıp ya.
Ya Mancini'yi
Ya ne
Müsaade et.
kovan kim?
sinir ya? Ya çok sinirleniyorum ya.
Müsaade et. Kardeşim soru.
Abi niye sinirleniyorsun?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Soru.
Hoca yok ki daha, hoca yok.
Ertem.
Saygısız. Çok saygısız.
Sormak istiyorum. Sormak istiyor. Saygısız olan kim?
Fenerbahçe'nin yeni hocası Domenico Fonte.
Fenerbahçe'den normal yoldan kim ayrıldı?
Kim?
Aykut Kocaman
Herkes 3 sene.
Niye İsmail Kartal ayrıldı?
kovuldu.
Ya ne olsun ya?
İsmail
İsmail Kartal ne kovuldu?
Ne olsun?
Kartal kovuldu.
Kendisi istifa etti. Nerede kovuldu lan? Kendisi istifa etti.
Şimdi birilerini arıyor.
Bir
İsmail Kartal
İsmail kendisi istifa etti oğlum.
kere bak, bir kere bak sen işten haberin yok.
kovuldu. Ersun Yanal şampiyon yaptı.
Kardeşim bak.
Kovuldu.
Dinle, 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 dinle.
Mustafa Denizli
Bu ne ya?
İsmail Kartal
Bu şimdi bağıran mı konuşuyor bu programda?
kovuldu.
kendisi istifa etti İsmail Kartal.
Kovuldu. Yapma,
Ulan
Ertem, bağıran mı
kovuldu.
kendisi istifa etti.
Bir de istersen devam etseydi.
konuşuyor ya bu? Biraz müdahale etsene ya.
Devam edebilir mi?
Ve bağıran mı konuşuyor
Ertem sana bugün
Ertem haksız mıyım?
kardeşim burada ya?
bir tuhafsın bir yani bir şey mi oldu ya?
Ya Ertem hakikaten bir tuhafsın ya.
Hakikaten niye duruyorsun ya?
Kardeşim ya.
Ya bu adam Borazancıbaşı gibi deminden beri bağırıyor ya.
Sinan. Ya bir dakika ben de konuşacağım kardeşim artık yeter ya.
Allah Allah yeter
Bir dur ya.
Ya kardeşim.
ya.
Her konuda sen konuşuyorsun Rasim ya.
Peki kim kovulmadı?
Galatasaray konuştu, Fener. Kardeşim Fenerbahçe'de herkes sezonu bitirdi.
Sevgili seyirciler.
Kovuldular ama.
Sezon ortasında hoca kovmak sizin işiniz.
Tamam, o da doğru.
Abi ya hapşırıyorsun ya bağırıyorsun ya.
Galatasaray'ın işi.
Ya hapşırıyorsun.
Fenerbahçe'den hiçbir hoca kovulmamıştır.
Kovuldu.
Ya hapşırıyorsun ya.
Kovuldu.
Allah Allah, ligi
Ya hapşırıyorsun
Kovuldu.
bitirmiştir ya.
ya bağırıyorsun be kardeşim ya.
Aykut 2 sene kaldı. Ersun Yanal 1
Kovuldu.
Ya bir sus.
sene. İsmail 1 sene.
Ya arkadaş nasıl konuşacağız Ertem ya?
Sen Allah Allah.
Bak Ertem gideceğim ha. Allah'tan bitiriyoruz programı ha. Çok sinirleniyorum ya. Oğlum yapma.
Oo! Hep beraber olun.
Ya
Hep beraber
Abi,
hapşırıyorsun ya bağırıyorsun ya.
olun.
Bir huzur ver ya.
Spalettileri, Emery'leri getirin. Bunlar da ülkeyi soysun.
Prandellileri ne yapacağız? Prandellileri ne yapacağız?
Prandelli ne demiş biliyor musun?
Manciniler, Prandelliler.
Bak bak ne dedi ama doğru,
He?
Prandelli.
bravo hocam, git üstüne.
Doğru.
Prandellileri ne yapacağız?
Bak doğru, biz de yaptık.
Mancinileri nereye koyacağız?
Biz zaten biz yaptık.
Kulübün kapısına kilit vuruluyordu oğlum.
Prandelli ne yaptı biliyor musun? Prandelli Galatasaray Kulübü'ne
Aradı.
Yoruldum abi.
noterle şey gönderdi.
Ben gidiyorum.
Bu şampiyonlukta benim payım vardır.
Ben gidiyorum.
Şampiyonlukta prim isterim diyor.
Şu an Abdurrahim
Evet.
Prandelli.
Albayrak beni bekliyor, gidiyorum.
Evet.
Abdurrahim Albayrak'la
Oo.
Dur ya,
buluşacağım.
Evet sevgili seyirciler.
Fenerbahçe'nin hocası daha belli olmadan konuşuyor ya.
Abdurrahimciler.
Fenerbahçe'de teknik direktör Spalletti mi, Unai Emery mi? Ben ikisinin de olacağına inanmıyorum.
Ha.
Başka bir teknik Rasim Ozan Kütahyalı ile 3 yıllık sözleşme imzalayacak Sarı Lacivertler.
Ya vallahi billahi ya.
Emery'i bugün
Acaba Rasim menajerlik mi yapmak
Kardeşim bak.
önemli bir
istiyor? Komisyon
Nereye, ne işin var
Fenerbahçe
mu almak
ya?
hoca.
istiyor yeni bir teknik direktörden?
Ertem çok önemli birisiyle Ertem
Yılmaz Vural'ı mı getirmek istiyor Fenerbahçe'nin başına?
Yılmaz Duran
Söyle.
Evet, yerli
bedava gelir bedava.
Çok önemli birisiyle,
yerli kimi istiyorsun yerli?
Yılmaz Vural bedava gelir.
Yakışır. Hepsinden daha iyi yapar.
Yerli kimi istiyorsun?
çok önemli bir futbol adamıyla bugün öğlenleyin karşılaştım. Bu Emery'i sordum.
Ben de karşılaşmıştım.
Adam değil dedi.
Değil. Hayır. Gelmez. Keşke Fenerbahçe getirebilse dedi.
Ama 10 gündür görüşüyorlar, doğru.
Bu ayrı bir şey.
Gelir gelir.
Kardeşim adamın menajeri yalan mı söylüyor ya?
Gelir abi.
Açtırmayın ağzımı ya.
Nasıl?
Bana kaynağımı anlatmayın ya.
Sen dün Emery Hoca olacak dedin ya.
Aa!
Sen dün Emery Hoca olacak dedin.
Hoca olacak demedi, görüşüyorlar dedi.
Hoca camiye olacak dedim ben.
Ne?
<laughs> Hoca una
<laughs> Sen de Rasimleştin.
Hoca olacak dedin. Ama abi şimdi de diyorsun ki hayatta gelmez diyorsun ya.
Ya ben bir şey söyleyeceğim ya.
Ya kim diyor gelmez Apo? Sen de nereden dinledin ya? <laughs> Allah Allah.
Bana
Hayatta gelmez demiyorum ya.
Öyle bir şey mi dedim ben?
göre Fenerbahçe
demedi ya hayatta.
Hayatta olmaz Emery dedi.
Kim dedi ya?
Olmazmış dedi ya. Öyle biri demiş ya sana, ünlü bir adam.
Abi ben adam dedi, ben mi dedim?
Ünlü bir adam. Kim o ünlü adam ya?
Ya keşke getirebilseler.
adam değil.
Abi şeyler var ya hani böyle
Emir alır.
Ya ben ne diyorum apucum?
programlarda konular var ya Rasim.
Apucum bugün ben
Hani var ya alınan bir yerlerden gelen istihbarata göre. Kim abi o?
Apucum sen çok doğrucu başladın. Bu televizyonculuk böyle değil, biraz arasında televizyonculuk teknikleri var. Yapma. Apucum bir şey anlatıyorum sana.
O tamam bak, bak itiraf etti.
Benim güzel ama niye?
Televizyonculuk tekniği yapıyorum dedi.
Dinle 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 dinle.
Ama öyle deme, reytingler güzel geldiği zaman hoşunuza gidiyor, oynuyorsunuz. Tıkı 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 tıkı.
Oo, Sinan Engin reyting
Evet.
Dinle.
Engin.
Reyting falan ayrı bir şey. Bir şey anlatıyorum.
Reytingin
Ben bugün bak bir şey anlattım. Çok önemli bir futbol adamıyla konuştum.
Sinan Engin adamdır.
Bana dedi ki hay Sinan Engin'in de.
Ya boş ver ya bırak.
Ya bir şey anlatıyorum kardeşim.
Rasim müdür oğlum.